Merhabalar, Angora Gold batik ipleriyle örmüş olduğum şimdi tuniği paylaşacağım sizlere. Ee, çok ince bulup mesela bununla çok fazla bir şey yapamam ya da çok ince diye düşünenler için gelsin. Ee, dört, dört buçuk ve beş milimlerle örebilirsiniz. Bu şekilde salaş şeyleri, e, böyle tunik tarzı kolyelerle, aparatlarla çok da güzel durur. Şöyle ben renkleri yakından göstereyim çünkü daha net çıkacak. Çok güzel bir mavi tonu, yeşil tonu, kahve. Ee, sarı bölümü sadece biraz ekranda şu an daha çiğ ve yeşilimsi bir sarı duruyor ama onun dışında, e, renkler oldukça güzel. E, şu an gerçekte göründüğünden birazcık daha tabii renk farklı çıkıyor. Bu şekilde bir tunik yaptım. E, hemen çoraplarınızla giyebileceğiniz hemen dizüstü bir boy kemer takabilirsiniz. Uzun bir kolye takabilirsiniz. Bu şekilde batik ürünleri uzun bir versiyonda tek parça olarak kullanabilirsiniz. Atkı ve şal da yapabilirsiniz. Eldiven de örebilirsiniz. Oldukça güzel bir ip. İnce diye düşünmeyin. Çünkü dört, dört buçuk, beş milimle de örebileceğiniz rahat bir iptir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.